Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü projem buzdolabımıza koyabileceğimiz şık dekoratif bir yumurtalık yapmak. Bunun için yine kartona ve e, otuzlu aldığımız e, yumurtaların içinden çıkan yumurtalık şeklindeki olan kartona ihtiyacımız var. Hiç vakit kaybetmeden hemen işlemlerime başlıyorum. Koruma bandıyla sarmamın sebebi daha sağlam ve sağlıklı olması için. Kartonumuzu da kutumuzun e, ebatlarında kesip içine oturtabilelim diye. Evet, şimdi de yine peçeteyle ya da havlu kağıtla e, kullanabileceğimiz peçete dekupajını yapacağım ki daha sert ve sağlıklı olsun. Bunun için yine biliyorsunuz beyaz tutkalı kullanıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, her tarafını peçeteyle kapladığımız kutumuzu bir kenara koyuyoruz ve şimdi alttaki kutumuza, yani yumurtaları koyacağımız kutumuzu aynı şekilde kaplamaya geliyor. Onun da böyle altını değil ama sadece üst kısmını yapmamız yeterli olacak. Arkadaşlar şimdi de bunu da kurumaya bırakıyorum ve sonra işlemlerime tekrar devam edeceğim. Gördüğünüz gibi sadece üstünü kapladım, yeterli gelecektir. Hem sertleşmesi için de rahat boyayabilmek için yaptım. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi kutumuz kurudu. Beyaz akrilik boyayla boyuyorum.
Sevgili arkadaşlar, kuruyan kutularımızı şimdi peçete yardımıyla şöyle peçeteden kestiğim dekoratif desenlerle dekupaj yaparak kutumu süsleyeceğim. İlk olarak yan tarafıyla başlıyorum ve bunun için yine beyaz tutkal kullanıyorum. Beyaz tutkalımı sürdükten sonra üzerine peçetemi sereceğim düzgün bir şekilde ve yine üzerini tutkallayacağım. Evet, her zaman altındaki fazla olan katı alıyorum. İçeriden dışarıya doğru tutkallıyorum. Yanları da yaptıktan sonra ben kenarlarına da aynı işlemi yapmayı düşünüyorum. Şu şekilde biraz daha görseli güzel olsun istiyorum. Bu yüzden yine tutkalımdan sürüp peçetemi yapıştıracağım. Evet, kurudu arkadaşlar. Şimdi de verniğine geldi sıra. Verniğini de sürdükten sonra içine kutumuzu, yani yumurtalık kabımızı koyuyoruz ve kullanmaya başlıyoruz.
Evet, kurumasını bekliyorum. Evet sevgili arkadaşlar, yumurtalığımı hazırladım. Ben buzdolabında saklayacağım yumurtalarımı. Onun için hazırladım. Ama isterseniz tezgah üstünde de kullanabilirsiniz tabii. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Ve abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Teşekkür ederim.